Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Bugün farklı bir diziliş yaptım. üç tane orta saham var gördüğünüz gibi. Bugün bunu deneyeceğiz. Aslında bir defansif orta saha yapacaktım ama dedim ki acaba üç orta saha nasıl olur? üçünde atağa çıkar mı yoksa bir defansif gibi mi oynar? Bugün bu dizilişle oynayacağız. Gerçekten heyecanlıyım. Çünkü garip bir diziliş. Defansif orta sahasız bir takım daha önce görmedim. Bugün biz yapacağız bunu. İleride de Neymar'ım, Messi'm ve Van Basten'im var. Hepsine güveniriz ileride biliyorsunuz. Stopere de Marquinhos çıktı. Çekilişten Marquinhos'u koydum. Zaten doksan sekiz olan diğer stoperlerim var da. Dedim ki Marquinhos olsun. Yeni çıktı paketten. O yüzden bugün Marquinhos oynuyor. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Rakibimizi buldu. Artık kolektif gücümüz bizim de yüksek. O yüzden acaba kaç olacak gibi düşüncelerim olmuyor. Maçımıza başlıyoruz. Rakip sonunda evet verdi sonunda. Ve bu rakibi yeneceğiz. Bu rakibi yeneceğiz. İnanıyoruz, güveniyoruz takımımıza. Hadi bakalım. Santra'yı Van Basten yaptı. Bellingham yana oynadı. Bugün her zamankinin dışında bir başlangıç yapalım şöyle. Yapmasak mıydık? Van Basten muhteşemsin. Alan aşağı atamadım be. Van Basten oynayamadı aşağı. Neyse sıkıntı yok. Güzel dokundu. Çok güzel dokundu. Dokunamazsa iyi olurdu ama dokundu yani, ne yapalım. Van Basten. Messi. Messi'ye mükemmel bir pas. De Bruyne'den. Ulan öne doğru gelirsin diye düşündüm. Declan Rice senden önce geldi öne ya. Van Basten kardeşim bak şunlara dikkat et. Gözünün yağını yiyeyim. Gel öne doğru biraz. Biz paslı oyun oynuyoruz ya. Orta açık vurayım. Oyun oynamıyoruz. Alış artık. Kaleci elini aldı direkt değil mi? Yo, almadı. Oha! Üstümden nasıl dokundu oğlum? Hernandez onu kesmen lazım. Bravo busun be. Bravo sana. Allah. Neyse. Bellingham. Bir daha bu De Bruyne. Çok güzel. Van Basten. Muhteşem bir tiki taka golü. Harika. Gerçekten muhteşem getirdik ve golü attık. Güzel. Çok iyi paslaşmalar be. Çok iyi. Takımımla gurur duydum şu an gerçekten. Güzel. bir sıfır. Dakika on üç henüz. Dakika erken. O yüzden şımarıklık yapmıyoruz. Maçımıza odaklanıyoruz. Haydi. Neymar Declan Rice oynadı. Bravo Bellingham. Arkası dönük atmasaydık iyiydi ama. Messi çok geç kaldım be. Petit at artık. Van Basten atana kadar asırlar geçti Petit ya. Marquinhos. De Bruyne. Bravo. Bak kaçtı.
Van Basten iki sıfır. Van Basten iki sıfır. beş dakika arayla iki tane. Diziliş şu an hiç sırıtmıyor biliyor musunuz? Herkes çok doğru yerlerde yani. Nasıl oldu bilmiyorum ama galiba tuttu. Bir ucundan tuttu sanki. Rakip maçtan çıktı. Peki o zaman biz hemen yeni maçımıza girelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Hemen kolektif gücüne bakacağım adamın. Dediğim gibi çok dert değil artık. Hani arada delicesine bir fark olmuyor ve üstünüz. Güzel. Türk. Hamza Solmaz otuz bir. Peki. <laughs> Umuyorum Hamza'yla kaliteli bir maç oynarız. Hemen Hamza'nın ilk on birine bakacağım. Dizisine bakacağım. Bu dizilişi ben hiç beğenmiyorum. Ben de ben iş oynayamıyorum ya da bu dizilişle bilmiyorum ama benim hoşuma giden bir diziliş değil. Belki de arkadaş çok iyi oynayacak. O tartışılır. Vur! Petit! Dakika dörtte Petit attı. Petit o kadar gol atamıyor ki gol atınca sevinmek istedim Petit'le. Petit, hocam ben mevkimi buldum dedi Petit. Ben mevkimi buldum dedi hocam. Oo, onu atamaması lazımdı ya. Lan. Delight. Üst oyna kankam. Sakiniz. Sakin sakin çıkalım. Bellingham. İçe doğru neden girdin canını yediğim. Orta sahasın sen. Defansif yapmadın bilerek ileri çıkın diye. Çok güzel. Böyle boşluklara bayılırım derken Lemos aldı topu. Rudiger güzel dağıttı topu orada. Gerçekten güzel dağıttı. Baskıdan güzel çıktı. Tam çıkabilmiş değil ama artık çıktı evet. Petit. Riz. Ben sıkıştım biraz. Adam değil de ben sıkıştım biraz şu an. Haaland'a. O ne lan? Niye öyle vurdu o? Haaland. Benim, ben bile sinir oldum şu an biliyor musunuz? Öyle vurulmaz topa. Ayıp lan. Adam oraya kadar getirdi topu. Bari güzel gitseydi. Neyse. Bizim forvetimiz öyle şeyler yapmıyor Allah'tan. Van Basten'im benim. Delight. Çok kötü başlattı. Çok kötü başlattı. Yukarı atmıştım ben. Theo. De Bruyne. Sakin lan. Ulan o geçseydi işte. Petit mükemmel bir koşu atmıştı yine. Petit ileri çıkmayı seviyor. Bravo Reis. Çok güzel geçti Allah'tan, geçmeyecek sandım bir an. Van Basten. Van Basten kaçtı. Marco Van Basten. Van. Messi. Messi. Çok uzaklardan geldi Messi. Van Basten onu nasıl kaçırdı ya? Kalecinin çok mu dibine girdim diyeceğim. Girmedim de o kadar dibine kalecinin. Gerçekten beni üzdün Van. Gerçekten beni üzdün. Marquinhos nereye indiriyorsun oğlum? Kalenin ağzına indirsen daha az tehlikeli olur ya. Şu havadan pasları gerçekten güzel yapıyor adam. Oo. Oo, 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 oo. Kale. Yapma ya. Orada yiyebileceğin tek açı var zaten. Uzak köşeye vuramaz sol ayağıyla. Ulan kale. Üzdü bu beni. Gerçekten üzdü beni. Çünkü dediğim gibi gol olacak tek yer orasıydı. Orada da zayıf bir şut yemesi beni üzdü. Yani abanır, tavana girer top, derim ki olabilir. Ama yerden vurdu be. Vallahi yerden vurdu yani. Neymar'a bravo.
Şöyle at bakayım yerden. Van Basten! Hemen karşılık geldi Marco Van Basten'den. Dakika yirmi sekiz. Tekrar öne geçiyoruz. Bravo Van Basten. Neymar'la, Neymar özellikle. Neymar'la değil de e, Messi de diyecektim ama Messi biraz silik kaldı bu maçta şu ana kadar. Neymar çok iyi çıkıyor hata gerçekten. Van Basten'i bir daha deneyeceğim. Üstte oynayabilir misin? Oynayamazsın. Rudiger yamyam gibi yedi orada. Gerçekten yedi yani. Bravo. Rudiger zaten gerçekten de mükemmel bir adam. Oyunda da yapmışlar. Haaland. O, rakip güzel geldi ama artık kapalım topu, evet. Hani üstüme koşarak geliyor çünkü. Ekstra bir şey yapmıyor. Of, o kaptırılmaz orada be. Bravo. Bravo Julio. Demin yediği saçma golü böyle telafi etmesi güzel. Orada çok kötü bir pas attım. üç G Ö yapmama rağmen orada pas açıları biraz kapalı sanki. Bana neden öyle geliyor bilmiyorum ama pas atacak çok insan yokmuş gibi hissediyorum şu an. Ve baktığımda, kafamı kaldırdığımda da yok. Baktığınızda. Messi şöyle bir denedim. Ah be! Ulan keşke hiç atmasaydım pası. Ama pas atmasaydım da orada pek bir şey olmayacaktı yine. Messi önünde neden Van Basten attın ki, canını yediğim ya. Onu yapmayın be. Onu yapmayın çocuklar. Tamam, De Bruyne gitti oraya. Marquinhos, aferin sana. Aferin sana. Vurdurma. Gerçi vursun onu. onu. Ya Julio. Allah aşkına o sektirdiğin top top mu şimdi ya? Of, çok güzeldi be. Güzel önüne attı ama müdahale geldi. Declan Rice'a vurdurmayalım. Bravo Bellingham ya. Bravo. Defansif görevi Bellingham yapıyor şu ana kadar. Gitme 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 Van Basten gitme. Atmayacağım uzun. Bravo. Bitti. İlk yarı bitti. Zaten belliydi biteceği. Orada hani hata çıkmaya gerek yok. iki bir. İyiyiz şu ana kadar. Sadece orta sahada üç tane orta saham olmasına rağmen biraz böyle pas konusunda sıkıntımı çekiyoruz sanki. Bana öyle geldi. Gerçi keşke şeye baksaydık. Pasa. Ne kadar başarılı pas yapmışsınız diye ama dediğim gibi bana orta sahada pek organize olamıyoruz sanki. Öyle hissettirdi. Van Basten, Messi. Of. Of of of. Gerçekten üzüldüm şu an. Van Basten bomboştu be. Hemen oyna Van Basten'e. Alır mı? Deneyeceğim. Bravo, çevirdi içeri. Neymar soktu ayağı, olmadı. Van Basten'in çabasını tebrik ediyorum. Harikaydı. Bravo takım. Bellingham. Orası dolu mu? Değil. Van Basten açıldı. Marco Van Basten kaleci çıkarttı. Van Basten önünü çok güzel açtı orada. Rüdiger adamın üstüne koştu gerçi. Van Basten bir şey yapmadı baktığında. Şöyle güzel orta gol getirir demişler Rich James için. Hadi. Petit. Vur, vurmamadım be. Kötü oldu, adamın kontrole çıkması kötü oldu. Gol atmamak değil de.
Petit araya oyna be. Bak bravo bravo. Baskı baskı orada kalabalığız. Kalabalığız lan, alalım artık şunu. Ulan Van Basten ne yapıyorsun? O kadar adam o topu almamız lazımdı. Gerçi aldık, geri verdik. Bravo. Çok güzel. Offside mı? Değil. Van Basten! Kaleci öne geldi ya. Van Basten öne doğru gitsene. Van Basten'e şu öne doğru gitmeyi öğretmek lazım. Ulan nasıl geçti etrafından? Bravo. Theo. Hadi hadi yapma yapma. Orada öyle top kaptırmayalım ya. Kötü dokundu De Bruyne. Bizim için kötü yani. Adam için çok iyi. De Bruyne. Bravo. Bravo. Hayır üstte değil, üstte değil, yanına be. Bravo De Ligt. Bravo. Kazma gibi durdu valla. En doğru şeyi yaptı orada. Bravo. Van Basten indirirsin herhalde. Oha be. Guimarães'e de kafa topu vermezsin. Tamam, Neymar aldı. Geçer mi? Bravo Neymar. Bravo Neymar be. Çok iyisin. Van Basten. Neymar orada çok büyük iş yaptı. Gerçekten çok büyük iş yaptı. Bravo Neymar. Güzel. Dakika yetmiş beş, üç bir yaptık. Skoru garantiledik artık. İnşallah yani. Şunu yemezsek garantiledik. Yemeyiz yemeyiz değil mi? Bravo. Bravo Theo. Bravo be Theo. Ne top oynadın bugün be. Van Basten git. Denedik en azından. Lemos. Lemos bu arada Fener'in Lemos. Messi. At bacak arasını Lemos'a. Atamadın orada. Çapraza doğru çektim bacak arasını salsın diye ama atmadı. Messi. Messi oyna. Oyna be Messi artık. Aşağıya oyna Petit. Yalvarırım aşağı oyna Petit. Şuradan bir gol nasıl çıkaramadık biz ya? Van Basten çıkarttık dedi ya. Geçmedi ya. Donnarumma. Yok yok, izin yok, izin yok. Geri git, geri git. Geri git ya. Gelme lan. Neyse dakika doksan. Güzel. Julio diktin. De Bruyne indiremese de olur. Sıkıntı yok. Artık maç bitti zaten. Ve Türk kardeşimiz de Hatay Spor'a karşı üç birlik bir galibiyet aldık. Gerçekten güzel ve keyifli bir maçtı.
Orta sahanın bağlantısını bu maç beğenmedim açıkçası. Neden bilmiyorum ama çok uzak geldiler bana birbirlerine. Bak bak hareketlere bak bak. Tek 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 falan ulan. Siz de yolunuzdasınız ha. Siz de yolunuzdasınız. Gerçekten güzel maçtı. Başarılı pasıma bir bakmak istiyorum. yetmiş bir. Bana göre düşük. <laughs> Yani bana göre düşük. Diğer videolarımı izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. yetmiş bir bana göre düşük çünkü ben pas oyunu seviyorum. Tamamen pas oyunu seviyorum yani. O yüzden bana yetmiş bir dediğim gibi düşük geldi. Dizilişten kaynaklı olabilir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten iki güzel maç oynadık. İlki biraz kısa bir kaldı ama ikinci maç gerçekten güzeldi ve güzel de top oynadık. İkinci yarı dediğim gibi önceden de. Orta sahanın bağlantısını pek beğenemedim. İlk yarı daha toplu geldiler bana ilk maçta, özür diliyorum. Ama sıkıntı yok. Yine galibiyetimizi aldık. Neymar ve Van Basten özellikle çok iyilerdi ve Theo Fernandez. O sol taraftan gittik zaten tamamen. Gerçekten ikisini de tebrik ediyorum oyuncularımın. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.